Şimdi başlayalım şöyle, önce bir İsrail'e gidelim. İsrail hedeflerinin hepsini tek tek öldürüyor. Yani gerçekten kuvvetli bir istihbaratı var. Hem bu kendi istihbaratı hem CIA'yı de mutlaka kullanıyordur. İşbirlikçileri de, yerel işbirlikçileri de çok fazla. Hem Gazze'de olsun hem Lübnan'da olsun. Yani parayla satın alınabilen insanlardan bahsediyorum. Mutlaka Hizbullah'ın içinde de adamları var. Bunu anladık artık. Mutlaka Gazze'deki Hamas'ın içinde de adamları var. Bunu da anladık. Haniye biliyorsunuz İran'da öldürülmüştü. Öldürüldükten sonra yerine başka biri geldi. Yahya Sinvar diye başka biri getirildi ve daha birkaç ay önce oldu bu olay ve Yahya Sinvar da öldürüldü. Yani şu anda Haniye'nin yerine, İran'da öldürülen Haniye'nin yerine sadece 2-3 ay önce getirilen Yahya Sinvar da getirildi ki Hamas hareketinin önde gelen isimlerinden biri kendisi. 22 yıl cezaevlerinde kalmış ve Gazze'deki tünellerde yaşamını sürdürmüş olan bir kişi. Şu anda da onun hayatta kalabilme veya Gazze'den ayrılmayacağım ben demişti ve Gazze'deydi. Hamas'ın elindeki İsrailli rehineleri canlı kalkan olarak tünellerde yaşadığı iddia ediliyordu. Yani gerçekten tuhaf bir öldürülme hikayesi var. Ortaya çıkanlara baktığımızda şans eseri de olduğu söyleniyor aslında ama ben İsrail'in bunu şans eseri olabileceğini tahmin etmiyorum. Bir film hikayesi gibi. İşte Gazze'nin bir bölgesinde 3 Hamaslı militan işte ellerinde silahla İsrail askerleriyle karşılaşıyorlar. Daha sonra karşılıklı ateşler filan ediliyor. Böyle bir çatışma ortamı çıkıyor. Üçü de öldürülüyor. Daha sonra oradan ayrılıyorlar. Yani üstünde bir tuzak var mıdır yok mudur vesaire filan gibilerinden. Ve 2 gün boyunca bile gelmiyorlar oraya bir daha. Daha sonra tekrar geliyorlar. Artık o istihbarat nereden geldi bilemiyorum. Ve belki kendi işbirlikçileri gittiler, baktılar. Hamas'ın içindekiler belki mutlaka işbirlikçileri var ve 2 gün sonra tekrar o çatışılan bölgeye geliyorlar. Daha sonra dedikleri gibi işte bu bir tuzağı vardır yoktur diye böyle uzaktan sadece parmağını kesiyorlar o öldürülenlerin ve o parmaktan bunun Yahya Sinvar olduğu anlaşılıyor. Zaten hayatta olsaydı şimdiye kadar ben hayattayım diye bir görüntüsü paylaşılırdı Hamas tarafından. Ancak öyle bir şey paylaşılmadı. İsrail Dışişleri açıkladı, Reuters geçti. Çok büyük bir ihtimalle öldürüldü. Ha, onun yerine gelecek olan da zaten bellidir. Onu Hamas da biliyor, onu İsrail de biliyor kim gelecek. Belki onu da öldürecekler. Yani ne Hizbullah'ın içinde ne Hamas'ın içinde yönetici kadrosunu tamamen adam öldürdü. Bambaşka bir yönetim kadrosu kuruldu ikisi tarafından. Tabii sadece Bu Hamas'ın yeni liderinin öldürülmesi değil, bundan sonra gelecekler için de aslında Gazze'de kaçabilecek yer yok. Veya Hizbullah, işte adam Lübnan'a gireyim mi girmeyeyim mi diye Amerika'yı zorluyor. Amerika'da diyor ki ona bak seçimin var. Seçimi bekle. Seçimden sonra ne yapacaksan yap. Ama şu anda seçim var. Çünkü bugün ayın 17'si, ayın 5'i gibi işte Amerika'da seçim var. 6'sında biz kimin başkanı olduğunu öğreneceğiz. Ve diyor ki en az bir 20 gün daha, 10 gün buradan, 5 gün oradan, bir 15 gün daha bekle. Bakalım ne kadar bekleyecek? Bekleyecek mi, beklemeyecek mi? O da olayın bir başka tarafı. Ama şu süreç içerisinde tüm hazırlıklarını tamamlayan bir İsrail de var. Yani ona karşı kendini kuvvetli tutmayı veya güçlü görünmeye çalışan bir İran da var. İsrail hem Gazze'de hem Lübnan'da Amerikan uçakları da gitti, Husileri vurdu Yemen'de. O da çünkü Yemen'de önemli bir yer. Oradan da devamlı olarak zaten saldırılar gerçekleştiriliyor ve İran'a bir daha bir gözdağı vermek. Çünkü Yemen'de Husilerin arkasında da İran var. Onu da bertaraf etmek istiyor. Bizim ülkede birkaç Hamas üyesi olmak isteyen var demiş Müjdat Pars. Ankete Turkcell boykot olmalı Fatih Bey. Yani boykotu ya öyle bir şey düşünmedim ben. Sadece oradaki seçenekler var. Teşekkür ederim. Onlardan birini seçin. Ve sadece bakın savaş orada değil. Şimdi İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri işte alan temizliği yapıyorlar. Lübnan'ı bile adam belki alacak, süpürecek. Oranın bağımsızlığını bile yok edecek. Ondan emin değiliz. Belki Suriye'ye girecek. Suriye'de Rusların Şam'a çekildiği söyleniyor. Golan Tepeleri falan boş şu anda anladığım kadarıyla. Yani orada tahkimat falan da yapıyor İsrail tanklarıyla birlikte. Yani belki Suriye'ye de girecek adam. Girse zaten Suriye'de karşısında kim duracak? Bakın bizim sınırımızda da dün itibariyle ben vermeye başladım. Kilis'e düşen bombayla sınırımızdaki savaştan biz haberdar olduk. Sınırın dibinde, İdlib tarafında, yani Kuzey Suriye'de Türkiye'nin işte Kilis'e denk gelen taraflarında bir çatışma var, bir savaş ortamı var. Ne kadar haberimiz var bilmiyorum veya ne kadar haberiniz var bilmiyoruz. Kilis'e düşen önceki gün iki bomba ile birlikte karşı taraftan rastgele atılmış o bombalardan iki tanesi Türkiye'ye düştü. Ve biz o çatışmaların olduğunu öyle hissettik ve o çatışmalar hala devam ediyor. Bakın orada taraflar, orada da bir savaş var. Orada da savaş vekaleten sürdürülüyor. Sınırın dibinde. Erdoğan'ın o dedikleri aklıma geliyor ondan sonra, işte İsrail toprak bütünlüğümüze göz dikti vesaire gibi. Yani tabii tankını tüfeğini getirmeyecek ama bunu en azından senaryolaştırmıştık. Yani altımızda ne oluyor diye. Bakın taraflara bakın, altımızdaki taraflara lütfen dikkat edin. Şimdi bir tarafta o savaşın içerisinde kimin kimle de savaştığı belli değil. Rusya, Esad ve Şii güçler bir tarafta.
Rusya, Esad, Şii güçler bir tarafta. Rus uçakları çünkü bombalıyor bazı yerleri. Diğer tarafta PYD ve ABD, daha doğrusu PYD'nin yani PKK'nın uzantısı olan PYD'nin arkasında duran Amerika Birleşik Devletleri artık orada gerçekten PYD hükümdarlığını en azından Kuzey ve Doğu Suriye'de hükümdarlığını veya egemenliğini veya gücünü ispat etmiş durumda. Çünkü arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Bir tarafta o savaşan taraflar, diğer taraflar Türkiye'nin de desteklediği Özgür Suriye ordusu içerisinde bazı marjinal gruplar var, cihatçı gruplar var. Esas o cihatçı gruplarla savaşıldığı söyleniyor. Şimdi anladığım kadarıyla Rusya, Esad, Şii güçler hem PYD ile savaşıyor. Yani hem PYD ve ABD, Rusya, Esad ve Şii güçlerle savaşıyor. Hem de bir taraftan cihatçılarla da savaşılıyor. Yani orada Rusya, Esad, Şii güçler, PYD, ABD ile aynı zamanda Rusya, Esad, Şii güçler cihatçılarla, PYD ve ABD hem Rusya ve Esad güçleriyle hem de cihatçılarla savaşıyor.